Okay.
Küfür etmedim ulan, küfür etsem derim ulan.
Tamam.
Peki bir şey soracağım. Çocuğun var mı?
Ha bana çocuktan çok ne var? 12 tane çocuk var bende.
Ne?
Was?
Ne?
Ne?
12 tane mi?
Ha 12 tane çocuk var.
Yok artık.
Oha.
2 tane karı var.
Şaka yapıyorsun sen.
Hat der 12 Kinder? 12? 12?
İki tane karı.
Yok artık.
Az önce benle evlenmeye çalışıyordun. Şimdi 12 çocuk ve iki karıdan bahsediyorsun sen. <laughs> Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Yo dalga geçmiyorum. Bulursam üçüncüyü de alacağım.
Yok artık ya.
Kuma seviyor kuma kuma.
Duydun mu Şahat? Ay öleceğim. Bir dakika.
Sen niye bu kadar geç kaldın ya?
Sen
Senin yaşında benim oğlum var, 31 yaşında.
<clears throat>
Vallahi amcacım yani sen maşallahın var. Ne diyeyim?
Sağ ol, Allah razı olsun. Amcanın motorları sağlam yani ha.
<laughs>
Was?
Vas değil, vas değil. Süpersin amca diyeceksin.
Amca.
Yok artık ya.
İsmin amca?
İsmin yok, no amca, no isim Cemşit benim, teynen, teynen.
Was?
Cemşit mi?
Ne?
Cemşit, Cemşit.
Cemşit? Was?
Ulan oğlum başlarım şimdi sen Almancana da ha.
Cemşit.
Was sagt er?
Ha bak şimdi ben sana söyleyeyim.
Ya, ya.
Was ist gut, her Haus ist aynı.
Oo.
Ananı arvadını.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ananı arvadını kaçın.
<laughs> Tamam, sakin ol sakin ol.
Ananı arvadını kaçın.
Abo adam var.
Tamam tamam. Tamam aldık aldık aldık.
Bitti.
Allah'ım gülmekten oyun oynayamıyorum.
Evet aldık.
Nerede adam? Göster bana çabuk. Göster bana.
3 numara.
Amca bitti amca.
Amca 3 numara. No küfür. Küfür yok.
Küfür yok, küfür yok.
Okey.
Freddy.
Okey, okey. Aha, M4 buldum.
Okey.
Ne 4 buldun?
M4 buldum.
V4.
Şey, Alaman, hemşerim gelsene bir. Başın, başın, yeşil başın verir misin?
Was sagt er? Was will der? Ne?
Ne istiyorsun diyor.
Ne?
Yeşil kurşun.
Ne diyor bu? Ne diyor bu?
O diyor ki ne istiyorsun anlamadım.
Ha, başın, başın, tak tak tık tık tık, kafandaki yeşil ışık.
Kötü. What? Tamam.
Bir dakika durun, bir dakika durun ben söyleyeceğim ya. Oğlum bana bak, Almancı bak, Ahmet, ismin Ahmet'ti bak.
Tamam.
Bak şimdi hemşerim.
Ahmet, Ahmet.
Ahmet.
Ha, nine bak, kafanda yeşil renkli var ya.
Nine, nine. Ahmet.
O başından ver.
<clears throat>
Oğlum başın lan başın mirmi mirmi başlarım şimdi sana wasabina ha.
Mermi mermi. 556 istiyor.
Ha.
Des da.
Aa,
Da
Okey.
bundan al
556.
Sag mal Dankeschön.
amcacığım.
Sen versene bana ya.
Oy retro geldi.
Sag mal Dankeschön.
Verdim amca.
Teşekkür.
Senin adın ne? Bir numara.
Benim adım Ceren.
Ha. Senin iki numara.
Evet.
Özge.
Ha Özge. Kızım bu bilmiyorum bu şey mi?
Evet.
Sen şimdi bununla evleneceksin değil mi?
Hayır
Ben mi?
Was sagt er?
amca o değil. Bir numara ben.
E tamam sana diyorum sen bununla evleneceksin değil.
Ha evet.
Ahmet'le ha.
İnşallah yani.
Allah nasip etse ha.
Düşünüyoruz, nişanlıyız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Amin, amin.
İnşallah. Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Amin inşallah.
Şimdi ben sana sorayım bunu ya. Bu şimdi Almanya'da mı doğmuş büyümüş?
Evet.
Was sagt er?
Bir dakika oğlum wasabine başlarım bir dur lan muhalefet olma lan.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Şuna bir söyle bir sessiz olsun bir sussun orada ya.
Tamam sen bir dakika dur da hayatım o bir sorsun.
Beni bir bunu yandan alın beni ya.
Gel gel amca gel
Gel amcacığım.
Ha, şimdi ben
gel.
Schatz, komm ya.
bir şey diyeceğim.
Evet.
Bir şey diyeceğim ama
Ha. Ne diyeceksin?
yani yanlış anlama he mi?
Tamam anlamam <laughs> ne diyeceksin ki?
Ha. Dur ben kendisine söyleyeyim. Ahmet, Ahmet, go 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 go.
Ya.
Ahmet, Mann, ay, mein lieber Gott. Ahmet, Ahmet.
Okey, okey. Ver Cuma gel benim yanıma.
Was? Ne?
Sen.
Yanıma gel diyor.
Ha, tamam bir dakika. Ha. Sen sünnet oldu?
Ne diyor? Was?
Sünnet oldu. Vas değil oğlum. Sünnet kestirdi mi? Dandere dendere tereri dadere. Düğün yaptın.
No, no good, no good, no, no.
Alo. Oğlum bu anlama kılığı da var la bunun.
Yes, yes, yeah.
Yes. Yes. Ha aferin aferin. Postunu da yedirdiler mi? Belli ki yedirmişler.
Was? Was?
Vas yok vas yok oğlum vasına tüküreyim ya. Gel bin şu arabaya götür bizi ya.
Was sagt er?